Yerli Rum diye bir kavram var. Tamam.
Yerli Rum.
Şimdi şayet yerli Rum bizse Metehan'ın öbür tarafındakiler kim?
<laughs> Onlar artık onlar artık kendilerine bir şey bulsunlar çünkü yerli Rum biz olduk.
Benim kafa bir milyon. Yani hayır, bir de o kadar pasif durumdayım ki. Eğlenin ha.
Komik de bak.
<laughs> Allah'ım ya. Ya.
Ne, ne hayal ettim bilin.
Heh.
Rumlar gelir böyle Metehan'a doğru, <laughs> tamam. Hayır Rum bizik. <laughs> Özür dilerim. Ee, tamam mı? <laughs> Sen bir şey anlatacaktın.
Kısmetse. Şimdi karıştırmasaydı kafamı anlatacaktım.
<coughs> Tamam sustum. Hadi kahve içeyim.
Ee, <laughs> yarabbim. Adam dakika başı ahmak diyor.
Evet yahu.
Dakika başı yani.
Ahmak, ahmak, ahmak. Yani böyle yirmi, yirmi dakikada herhalde yirmi defa ahmak dedi.
En son şey demişler yani. Ve en son şey yani, yani kırk defa söyleme seni de bulur falan demek isterim yani artık.
Yani Kıbrıslılara söyler ha bu arada.
Yani
Ahmaktırlar, ahmaktırlar. Bu ahmakçadır. Bu yapılan ahmaktır.
ya bulursan o videoyu koy gerçekten. Yani e, bir en azından bir.
Tamam. Yo, ah, ahmakları alırım birkaç tane.
<laughs>
<laughs> Ahmak, ahmak. Bunun yerine ahmak koyayım. Nasıl?
Ya bunun bile bir şeyi var, nezaketi var. Onun için yani adamı söyleyiş üslubu kullanımlıdır. Olmaz o iş. Avrupa Birliği'nden fonlanmış gizli yapılar tarafından örgütlenen halk Türkiye'ye karşı saldırıya geçti.
Ha.
Dedim nerede?
<laughs>
<laughs> Panik oldum.
Acaba Matrix'te bir Kıbrıs daha var.
Ya paralel bir Kıbrıs <laughs> varsa bir yer.
<laughs>